Değerli basın emekçileri, hepinize tekrar günaydın diyorum ve on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Size e, yaşamınız boyunca, basın yaşamınız boyunca da başarılı, mutlu günler diliyorum. E, her sene biliyorsunuz on Ocak'ta beraber oluyoruz. Kahvaltı ediyoruz, sohbet ediyoruz ve bir arkadaşımızla e, o yıl ödüllendiriyoruz. E, bu benim malumunuz son e, Gazeteciler Günü, Çalışan Gazeteciler Günü toplantısı. E, belediye başkanlığım görevim bitiyor. E, Mart sonunda görevi yeni seçilecek olan belediye başkanımıza teslim edeceğim. Bu vesileyle e, şunu e, söyleyebilirim. Basın emekçileri sizler bütün bu süreçlerde, özellikle benim e, dönemimde e, yirmi iki yıl boyunca hep e, bizi takip ettiniz, bizimle ilgili haberleri halka ulaştırdınız, yerel yönetimle ilgili haberleri ulaştırdınız, eleştirileriniz oldu, destekleriniz oldu. Hepsini saygıyla karşılıyorum. Çünkü sonuç itibariyle sizler halkın haber alma e, ihtiyacını, hatta haber alma özgürlüğünü yerine getiren e, bir meslek grubusunuz. Tabii bu arada uluslararası alanda da biliyorsunuz e, savaşın, terörün e, hiç bitmediği ortamlarda basın mensubu olmak, e, bu da çok zor. E, biliyorsunuz Gazze'de, Filistin'de, Rusya-Ukrayna savaşında birçok gazeteci maalesef hayatını kaybetti. Bu çok e, acı bir durum. Yani orada e, bütün dünyaya e, bilgi vermek için oralarda bulunan arkadaşlar, basın emekçileri maalesef bunlarını e, canlarıyla ödüyorlar. Onlara ben e, bir kere e, buradan e, rahmet diliyorum e, hepsine. Bu e, çok önemli. Bu arada şeyler var biliyorsunuz bizde de yazdıklarından, düşündüklerinden, e, kitaplarından dolayı öldürülmüş e, ve de, ya da cezaevinde tecrit edilmiş basın mensupları var. Onları da anmamız lazım. E, burada Metin Göktepe'nin iki gün önce yirmi sekizinci ölüm yıl dönümüydü bir gazete emekçisi olarak. Uğur Mumcu'yu yirmi dört Ocak günü otuz birinci kez e, anacağız. Onat Kutlar'ı yirmi dokuz kez için yine adalet isteyeceğiz. Bu arada tabii Bizim de Çanakkale'de e, rahmetli Cemal Oral kardeşimiz iki bin on dört yılında sokakta saldırıya uğramıştı, anımsarsınız. Saldıranlar bulunup cezalandırılmadı maalesef. Cemal kardeşimizi de iki bin yirmi bir yılında kaybettik. Yine onu anmışken yıllarca bu kente hizmet etmiş, e, değerli büyüklerimiz, kardeşlerimiz Turan Narver, Yaşar Türe, Mehmet Can Türk, Orhan Mutay, Mehmet Çelen, Cahit Yılmaz, Başol Özyayla, Ertan Tuzlu'nun da isimlerini rahmetle ve minnetle anmak istiyorum. Onlar da e, bu kentte onların hizmetlerini e, unutmayacaktır diye düşünüyorum. Ben yine de kayıplarımızı da andıktan sonra e, hani deriz ya, enseyi karartmadan hepinize her şeye rağmen mutlu, sağlıklı, huzur dolu, başarı dolu bir yıl temenni ediyorum. Yeni yılda bunları sizler için hemen hepiniz e, daha genç yaşlardasınız. Dolayısıyla daha uzun yıllar emek verecek durumdasınız. Bu e, mesleğinizde de e, başarılı bir dönem geçirmenizi diliyorum. Ve verdiğiniz bütün emekler için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. yirmi iki yıl boyunca e, dönem dönem de olsa sizler benimle beraber bu kenti paylaştınız. E, birlikte yol aldık. İyisiyle kötüsüyle bir şeyler vermek için bu kente e, çaba gösterdik. Sizler de onları paylaştınız. Kah, kah beğendiniz, kah eleştirdiniz. Hepsi doğaldır, normaldir. Şimdi biliyorsunuz bizim klasik e, bir e, yılın ga-, e, gazetecisi hediyemiz var diyelim ona. E, bir kol saati hediye ediyoruz. Klasik. <laughs> Evet. Onun için e, onu söylüyoruz. Yani hep söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Hemen onu söyleyince yüzlerde bir gülümseme şey oluyor. Nedenini bilmiyorum. Onu Sami Erbey'e soracaksınız. O size anlatır. <laughs> Yarın yazar o. Onu okuyun lütfen. Yarınki yazısını okuyun. Ne demek anlamını, ne anlama geldiğini o size detaylıca anlatır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, evet bugün şey bu sene geleneksel ödülümüzü bu yıl sevgili Erol Uçar, Uçar kardeşimize vermeyi e, uygun bulduk. E, Erol Uçar haberin olduğu her yerde vardır zaten. Onu görürsünüz. Sakin, mütevazi bir kişiliği var. Sadece işine odaklanır. Hayvanları ve uzun yürüyüşleri sever. Evet, o, onun o kısmını e, biliyoruz. Tabii e, yürürken de kitapları herhalde kurguluyor. Çünkü e, kitapları var biliyorsunuz. Filozof Çoban, Son Gelen ve Kahin Kapısı.
Adlı kitapları var. Ee, kendisi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Lapseki'de doğmuş. Ee, mesleğe Olay T V'de, Çanakkale Olay T V'de doksan üç yılında, bin dokuz yüz doksan üçte, e, başlamış. Efendim, İstanbul ve Balıkesir'de çeşitli televizyon kanallarında çalışmış. iki bin on beşte tekrar Çanakkale'ye gelerek Ton T V'de çalışmaya başlamış ve bu kurumdan emekli olmuş. Ama gazetecilikten emekli olunmuyor deniyormuş. O da öyle olmuş. Şu halihazırda Gündem Gazetesi'nde, e, oradaki o çatı altında meslek hayatına devam ediyor. Ve kendisi son olarak bilgi olarak, e, bekar olduğunu duyuyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. E, niye bunu, ne alaka şimdi diyeceksin basın şeyi gününde. E, kendisine hayırlı bir kısmet diliyorum. Tabii elini çabuk tutarsa nikahı da kıyarız. Ama son iki ayı var, haber vereyim diyorum. Onun için acele etmende fayda var diye düşünüyorum. Ve müsaadenizle kol saatimizi, bak gene gülüyor ya. Evet, kendisine, e, bu niteliklerinden dolayı yılın, e, gazetecisi olarak takdim etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Katıldınız, şeref verdiniz. Sorularınız olursa cevaplarım ama önce şeyimizi takdim edeyim. Sağ olun, var olun.
Başkanım buraya bakabilir miyiz?
Bakarız.
Erol abi buradayız. Erol güle güle kullan.
Başkanım buraya bakabilir miyiz?
Başkanım buraya da bir bakabilirsek.
Bu tarafta.
Buraya da bakalım.
Buraya da bakabiliriz abi.